Dostlar, ibofesyonel fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Bugün yine spor salonundayız. Muhammed, şu makine kolları göster. Göster kolları baba, göster. Allah'ını severim seni. Dostlar, bugün antrenman videosu çekeceğiz. Bilimsel falan bir şeyler açıklamayacağım. Allah ne verdiyse kendi antrenmanımı. Eğleneceğiz biraz. Fazla uzatmanın bir manası yok. Salona geçelim yavaştan. Başlayalım. Eğlenceli bir antrenman olacak. Ama antrenmandan önce pre-workout'umuzu almayı unutmamalıyız.
Stop it. Get some help.
Isınmalar. Dostlar, bu hareketi neden yaptığımı sorarsanız, birincisi etraftaki insanların çok rahat ilgisini çekebiliyorsunuz. Yani havalı görünüyorsunuz. İstediğimiz en büyük şey bu. Bir diğeri de bu hareketi yaparsanız kesinlikle omuzunuzu sakatlamanızı garanti ediyorum. Yani omuzunuzu yerinden çıkarmak istiyorsanız bu hareketi yapın.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
120 kilo. Şimdi deneyeceğim. İyi hissediyorum. Bakalım çıkacak mı? İki de gelebilirdi ama açık konuşacağım, yemedi. Kalkmasaydı boynuma düşürebilirdim, o yüzden bir denedim. Güzeldi. Belime ağırlık bağlıyorum. Şu maviler 20'lik. Şu da 800 kilo falan vardır. Çok ağır değil yani.
Neden plakalarla yaptığımı sorarsanız ağırlıklar daha büyük görünüyor. Daha büyük göründüğü zaman daha güçlü hissediyorsunuz. İnsanlar da öyle hissediyor. O yüzden plakalarla yapın.
Aslında güç gösterisi yapmayı sevmeyen bir insanım ama arada bunları yapmak, gücümüzü göstermek iyidir. Dostlar, antrenman bitti. Şu an eve gidiyoruz. Yorucu bir antrenman oldu. Bu da benim antrenmanım. Ben normalde itiş, çekiş ve bacak çalışıyorum. Bu benim itiş antrenmanımdı. Çekiş ve bacağı da çekeceğim zaten. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness'a abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.